2. Ramses Nubia'daki isyancıları bastırmak için yaptığı sefer sırasında bir fili takip ederek Ebu Simbel'in yapıldığı alana ulaşır. Milattan önce 13. yüzyılda Ramses buraya iki tapınak yapmaya karar verir. Büyük tapınak dağın içi oyularak 20 senede yapılır. Tapınağın girişinde 4 dev boy Ramses heykeli vardır. Küçük tapınak Kraliçe Nefertari ve Tanrıça Hedir'e adanmıştır. O döneme kadar hiçbir firavunun eşinin heykeli, firavunun kendi heykelinin dizini aşamazken Nefertari'ye bir tapınak adanması ve büyük heykellerinin inşası tarihte bir ilktir ve firavunun eşine verdiği önemi vurgular. Kral Ramses'in aşkına ithafen bu tapınağı yaptırmış olduğu öne sürülse de soylu bir aileden gelmeyen Ramses, soylu aileden gelen biriyle evlenip hükmünü kesinleştirme amacıyla Nefertari ile evlenmiştir. Nefertari, Mısır'ın ataerkil toplumu göz önüne alındığında bir firavun eşine göre nadir görülen bir şekilde yüceltilmiştir. Tapınakta da bunu sembolize eden detaylar vardır. Kocasınınkiyle aynı boyda olan 11,5 metrelik altı heykeli tapınağın ön cephesine yerleştirilmiştir. Ama altı heykelin yalnızca ikisi Nefertari'nin, diğer 4 heykel Ramses'e ait. Yani konumunun üstünlüğünü korumuştur. Ebu Arapça baba anlamına gelir. Kazılar sırasında yol gösterip tapınağın bulunmasını sağlayan Simbel isimli çocuğa ithafen yapı Ebu Simbel olarak adlandırılır. Ebu Simbel'in girişinde 20 metre boylarında 4 dev heykel bulunmaktadır. Firavunu, Firavun'un annesini, eşi Nefertari'yi temsil ediyor. Ayrıca Firavun'un çocuklarını temsil eden küçük heykeller de bulunuyor. Ramses'in giymiş olduğu çift başlı taç aşağı ve yukarı Mısır'a hükmettiğini temsil ediyor. Firavun'un tahtına oyulmuş yarım kabartmalarda Nil tanrılarını betimlemiş. Ortadaki iki heykelin arasında Ramses'in tapınağı paylaştığı Horus'la birleşen güneş tanrısı Ra'nın da heykelinin bulunduğu niş var. Tapınağın iç kısmında 2. Ramses'i temsil eden ve Tanrı Osiris'e benzetilerek yapılmış 8 adet heykel mevcut. 2. Ramses diplomasi ve teferruatlı bir halkla ilişkiler kampanyasının herhangi bir askeri yetersizliği hafifletebileceğini çok iyi anlamıştı. Karnak ve Ebu Simbel'deki mimari harikalar gibi hükümdarlar hükümdarı olan kendisini ve zihnindeki yüce ulus algısını yansıtacak icraatlar yapmak onun için çok önemliydi. Diğer tüm firavunlardan daha fazla anıt dikmiş, daha fazla çocuk sahibi olmuştu. Bunun bir sonucu olarak Mısırlılar tarafından Büyük Ramses olarak görülmüş ve 66 yıllık saltanatı Mısır'ın güç ve ihtişamının zirvesi kabul edilmişti. İkinci Ramses'in saltanatı boyunca yaşanan refah, diğer tüm firavunların yaptırdığından daha kapsamlı olan inşa Kampanyasından açıkça anlaşılabilir. Bu kampanyanın birer ürünü olan Ebu Simbel'deki tapınaklar Mısır'ın en ihtişamlı mimari yapıları arasında yer almaktadır. Tapınağın duvarlarında büyük bir bölüm Firavun'un Hititlerle yaptığı Kadeş Savaşı'na ayrılmış. Hieroglif resimler Ramses'in yüzlerce Hitit savaş esiriyle seferden dönüşünü gösteriyor. Kadeş Savaşı'nda bir zafer söz konusu olmamasına rağmen Ramses savaşı kazanmış gibi işlenmiştir. Bu da Ramses'in güçlü görünmek için tarihi yanlış aktardığını gösteriyor. Ana odada 3 büyük tanrı ve Ramses'in heykelleri bulunmaktadır. Tapınak o dönemden zamanımıza neredeyse hiç bozulmadan kalabilen nadir eserlerdendir. Şubat ve Ekim olmak üzere senede iki kere 2. Ramses'in doğum gününde ve tahta çıktığı günde güneş tapınağın içine girerek tapınağın en dibindeki heykelleri aydınlatır. Heykellerin eşdeğer boyutlarda yapımı tanrılar ve Firavun'un eşdeğer görüldüğü şeklinde yorumlanmıştır. Gerçekte halk kesiminden gelen ailesini askeri alanda gösterdiği maharetle kraliyet mertebesine yükselten 2. Ramses'in büyük babası 1. Ramses'ti. Babası 1. Seti ise çok sayıda maden ve taş ocağı açarak ulusun refahını güvence altına almıştır. 2. Ramses Antik Mısır'ın 19. hanedanının 3. firavunudur ve Antik Mısır tarihinin en önemli firavunlarındandır. 14 yaşında tahta geçer. 90 yaşına kadar yaşar ve yaklaşık 60 sene tahta kalmış bir firavun olarak gerçek anlamda tarihi adını kazımıştır. Bunun yanı sıra 40 eşinden yüzlerce çocuğu olmuştur. Bizden 3250 yıl önceki bir yaşamı anlamak, 5270 senesinde yaşamın nasıl olacağına dair varsayımlarda bulunmak kadar zordur. Ölümsüzlük, ölümden sonra yaşam, Antik Mısır firavunları için önemli olduğunu bildiğimiz olgulardandır. O yüzdendir ki vücutları mumyalanmış, kedileri, değerli eşyaları ve hatta nehir gemileriyle birlikte ölüleri için tapınak mezarlar yapılmıştır. Ayrıca Ebu Simbel konum olarak ilk önce Nübye bölgesinde bulunuyordu. Asvan'da yapılacak yapay baraj yüzünden su altında kalacak olan Ebu Simbel için UNESCO 1960 yılında bir çağrı başlatmıştır. Sonunda İsveç, Mısır ortak önerisi seçilir ve geçici baraj inşaatı 1 Nisan 1964'te başlar. İki Ebu Simbel tapınağı her biri 20-30 ton civarında 1035 blok halinde parçalara ayrıldı ve oturmuş vaziyette 4 devasa 2. Ramses heykeli ve ayakta duran diğer 6 tanesi bloklar halinde kesilir. Krikolar, maçunalar ve güçlü vinçler dev kaya kütlelerini tepelik bölgenin üzerine orijinal yerlerinden 64 metre kadar yükseğe kaldırdılar ve iki tapınağı aslına uygun olarak tekrar kurmak için bir araya getirdiler. Bloklar daha yüksekte birleştirildikten sonra Nil'in karşısına koruyucu bariyer olarak yapay tepeler oluşturuldu ve 4 uzun yıl boyunca yaklaşık 1000 uzman inşaat ustası Adım adım ilerleyerek 36 milyon dolar bütçeli bu projeyi 22 Eylül 1968'de tamamlamıştır. İkinci Ramses'in mirasını sağlama almak için ortaya koyduğu tüm çaba meyvesini vermişse de öngöremediği bir şey olmuştur. Ölümünden sonra ardından gelen 9 firavun tahta çıkarken Ramses ismini alarak bu önemli şahsiyetin Mısır hükümdarları arasındaki büyük itibarını pekiştirmiştir. Ramesseum, Mısır'ın Luxor kentinde yer alan Firavun II. Ramses'e ait bir anıt tapınağıdır. Tapınak, Nil Nehri'nin batısında ve Yukarı Mısır'daki Teb Nekropolü'nde yer almaktadır. Tarihi tapınak 1829 yılında mezar kalıntılarını ziyaret eden ve ilk olarak 2. Ramses'in duvardaki isminin ve ünvanının yazılı olduğu hieroglifleri okumayı başaran Francis Champollion tarafından keşfedilmiştir. Bu keşiften tam 150 yıl sonra tapınak Dünya Mirası sit alanı olarak tanımlanmıştır. 17 metrelik oturan 2. Ramses heykeliyle ünlü tapınak Tanrı Amon'a ve ölen krala adanmıştır. 2. Ramses'in Karnak ve Ebu Simbel'de inşa ettirdiği ve iyi muhafaza edilmiş yapıların aksine anıt tapınağı pek de iyi korunamamış ve sadece yarısı günümüze kadar ulaşabilmiştir. Oturan Ramses heykelinin de sadece bazı parçaları ayakta kalmayı başarabilmiştir. Ramesseum anıt tapınağının duvarları Kadeş ve Suriye savaşları ile Min Festivali'ni tasvir eden sahneler de dahil olmak üzere çeşitli kabartmalarla süslenmiştir. Firavun'un adının bir yaprağa kazındığını gösteren duvar oyması gibi bazı süslemeler ince ve titiz bir şekilde işlenmiştir. Aynı zamanda bu tapınak Yunan bir tarihçi tarafından Ozymandias mezarı olarak tanımlanmıştır. Birinci Seti oldukça sıkıntılı bir dönemde tahta çıkmıştır. Kendisinden önceki firavun olan babası 1. Ramses kısa bir süre hüküm sürmüştü. Üstelik kraliyet ailesine mensup değildi. Bu nedenle 1. Seti'nin tahta çıktığı halde kendisini bütün Mısır'a kabul ettirmesi gerekiyordu. Bunun iki yolu vardı. Önemli askeri başarılar kazanmak veya muhteşem yapılar inşa etmek. Seti bu iki alanda da oldukça önemli işler yaptı ve bütün bunları Karnak Tapınağı'na kaydetti. 1. Seti tarafından yaptırılan Hipostil Salonu Karnak Tapınağı'nın en özel yapılarından birisi oldu. Üstelik ilerleyen yıllarda tapınaktaki ana yapı haline geldi. Hipostil Salonu merkezdeki 12 papyrus sütununu çevreleyen 122 sütundan oluşuyor. 1. Seti anıtsal yapılar inşa etmekte başarılı olduğu kadar askeri alanda da başarılıydı. Ve elbette bu başarıları da Karnak Tapınağı'nda sergilenecekti. Karnak Tapınağı'nın duvarlarında 1. Seti'yi ve ordusunu tasvir eden pek çok tasvir bulunuyor. 1. Seti'yi mahkumları cezalandırırken, orduyu ise timsahlarla dolu bir nehirden geçerken veya büyük bir savaşı kazanırken görmek mümkün. 1. Seti dikkate alınması gereken bir kraldır ve genelde 2. Ramses'in babası olarak çok sık hatırlanır. Batı Asya'ya seferler yapmış ve diğer ülkelerle ekonomik ve diplomatik ilişkilerini sürdürmüştür. Kitabelerde savaşın birinde 60 bin askerini 3 kola ayırmış bir halde görülmektedir. Suriye'deki Mısır garnizonunun birliklerini koruyup devam ettirmiştir. Filistin'le tekrar savaşmış, Mısır kontrolündeki Şam şehrinin alınmasından sorumludur. 1. Seti kendini yeniden doğmuş olarak adlandırmıştır. Kendini Mısır kültürüne yeni bir rönesans sağlayıcı olarak görmüştür. Seti, Abidos'ta 7 ayrı kutsal bölümü olan bir tapınak inşa ettirmiştir. 6'sı tanrılara, biri kendisine aittir. 1. Seti'nin Krallar Vadisi'ndeki mezarı ise çok renkli, alçak kabartmalarıyla ünlüdür. Son olarak Seti'nin son derece iyi korunmuş mumyası üzerinde yapılan incelemede beklenmedik bir şekilde öldüğünde 40 yaşından küçük olduğu anlaşılmıştır. Erken ölümünün nedeni bilinmemekle birlikte mumyasında şiddete dair hiçbir kanıt yoktur. Yıllardır kendisini etkileyen muhtemelen kalp ile ilgili bir rahatsızlığı olduğu öne sürülmüştür.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy.